Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'dan deprem bölgesine ziyaret için yola çıktık ve ilk durağımız Antep oldu.
Millet çıkacakmış ben onun için
Hadi görüşürüz.
Neydi? Şekeri.
Şeker Ee, Buraya geldiğimiz andan itibaren depremin yaralarının dayanışmayla bir arada ve kolektif bir e, emekle nasıl sarılabildiğini fark ettik.
Ha?
Komşularımızla anlaşmamızda, onlara yardım dağıtmamızda, mahalleyi gezmemizde bize çok yardımcı oldular. Hem biz maha- sem- bu semtte yaşayan Suriyeli komşularımız
Nar Kültür Sanat Merkezi'ne geldik. Burada gerçekten daha önce Kültür Sanat Merkezi olan bir kurum nasıl dayanışmanın merkezi olmuş onu gördük. Bir yandan bu acı enkaz şartlarında dayanışmanın, birleşmenin, Türkiye'li, Kürt, Alevi, Sünni, Suriyeli nasıl ortak bir dayanışma sergileyebileceğini de gördük yani. Burada genç arkadaşlarımız günlük yemek hazırlıyor.
Die Solidarität, die wir dort versucht haben aufzubauen, hat sich gelohnt und da müssen wir noch weiter dran arbeiten.